Adını söyle.
Hüseyin.
Kaçıncı sınıftasın?
Yedi.
Bunu ne amaçla yaptın?
Proje.
Evet. Origamilerden bir park yaptı arkadaşımız. Köpek kulübemiz var.
Tilkimiz var.
Evet. Uçak. Kuş.
Kelebek.
Kelebekten parkımız var.
Tilki.
Til.
Şurada da kurbağa var. Ve ağaçlar var.
Bir de ağaç kurbağayı görelim. Evet, kurbağamız. Çocuklar altından üzerinden girip oynayacaklar. Bir de tilkiyi gösterelim. Evet. Bu bir hayvan parkı ama origamiden. Arkadaşımız evindeki malzemelerden yaptı. L E D ışıkları var. İnşallah bir dahakine
Hocam dersimize ne zaman gideceksiniz?
eee, ışıklı olarak çekeceğiz. Bugünlük bu kadar. Hoşça kalın.